Ege'nin ve Türkiye'nin çarklarını döndüren gerçek bir metropol şehir yapmak istiyorum. Ve ben bir İzmirli olarak İzmir'in artık bir kale olmasını istemiyorum, reddediyorum. İzmir'in iki yumruk arasında kalmasını istemiyorum. Birbirinin kötü taklidi olan siyasi tartışmaların, kurtarılmış bölge edebiyatının değil, gerçekten hürriyetin, zenginliğin şehri olsun istiyorum. Dünyaya açılan, insanlığa açılan, yani hem zihinlerde hem kalplerde, işte de, dilde de, fikirde de gerçek ve büyük bir liman olsun istiyorum. Batıya açılan penceremiz değil, bizzat Batı'nın kendisi olsun, tam da İzmir'imiz olsun istiyorum. Ve İzmir'i tarihte hep olduğu gibi ilklerin şehri yapmak istiyorum. İlyada nasıl dizelere burada döküldüyse öyle yazmak. İlk Türk donanması nasıl yapıldıysa aynısını burada öyle yapmak. Anadolu'ya ilk demir yolu nasıl örüldüyse öyle örmek istiyorum. Ve bugün huzurlarınızda ilk kurşun nasıl atıldıysa haksızlığa ve adaletsizliğe karşı ben Ümit Özlale olarak öyle yola çıkıyorum.